SEETEXT'in 4. bölümünden herkese merhaba. Bugün sizinle sadece bir kişinin geliştirdiği ve geçtiğimiz hafta yayınlanan The Shore'u inceleyeceğiz. The Shore, Amerikalı korku yazarı ve Cthulhu efsanesinin yaratıcısı Lovecraft'ın evreninde geçen orijinal bir hikayeyi anlatıyor. Birinci şahıs açısından oynanan keşif, bulmaca ve korku oyunu. Zaten genelde Lovecraft ve Cthulhu temalı oyunlarda birinci şahıs kamera açısı tercih ediliyor. The Shore da bu geleneği bozmamış. Oyunda fırtınadan sonra garip bir adada uyanan bir balıkçı olan Andrew oynuyoruz. Uyanıp kendimize geldikten sonra kayıp kızımız Ellie'yi bulmak için bir göreve başlıyoruz. Hikaye buna göre şekilleniyor. Oyunun grafikleri ve atmosferi ise gerçekten hoş ama oynanış kısmı benim pek hoşuma gitmedi. Kendim bildim bileli korku oyunlarıyla aram iyi olmadı. Oynar mıyım? Oynarım ama korku temalı oyunların neredeyse hepsinin jumpscare kullanması beni korku oyunlarına karşı soğutuyor. Daha fazla gerilim hissetmek, bir yaratığın seni kovalaması ve o yakalanma hissi benim daha çok hoşuma gidiyor. The Shore'da da oldukça fazla jumpscare kullanılmış. İncelediğimiz her nesnede neredeyse bir jumpscare var. Ya ne güzel dünya yapmışsın, yaratık tasarımları muazzam, grafikler mükemmel, neden her şey çıkıp bize
C E E C E E
yapıyor? Az önce dediğim gibi oyunun atmosferi ve yaratık tasarımları gerçekten hoş. Büyük olanlarla savaşmıyoruz. Kaçmıyoruz da. Öyle duruyor gibiler. Belki kaçıyoruzdur, bilmiyorum. Beni kovalamadılar en azından. Daha küçük olanlarla ufak savaşlara giriyoruz. Ne olursa olsun tek kişinin yaptığı bir oyun olduğunu unutmayalım. Oyunu geliştiren isim Ares Dragonis. Kendisi de diğer bağımsız oyun yapımcıları gibi bağışlar sayesinde oyununu tamamladı. The Shore 19 Şubat'ta Steam'de yayınlandı. Oyunun fiyatı 40 TL. Yakın zamanda VR versiyonunda çıkması bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler.